Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün ben kocam Ceren ile size yaz teması hakkında bilgi vereceğiz. Biliyorsunuz ki şu an içinde bulduğumuz ilkbahar sezonu bitti neredeyse. Senin ne oldu bir dakika, sen niye bana tekme atmaya çalışıyorsun? Sen benim kocam değil misin? E o zaman sorun ne? <laughs> Niye tekme atmaya çalıştın? Canım işte. Senin canını yerim ben, yerim. Mesaj geldi yine. Neyse. Evet, dediğim gibi bugün kocam Ceren ile, artık zaten herkes biliyor. <laughs> Kocam Ceren ile ben ee, yaz teması hakkında size yaz temasını göstereceğiz. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzelim, like atsınlar değil mi? Evet. Gördüğünüz like atmayan ne yapıyoruz? Dövüyoruz. <laughs> Evet. Hadi o zaman videoya başlayalım. İlk önce size bu sezonun temasını göstermek istiyorum. İyi seyirler.
Got a lot to say, cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bop, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb.
Evet, temamız bu şekildeydi. Temayı nasıl bulduğunuzu kesinlikle yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ve şimdi Janvan yani yaz sezonunun mağazasında bulunan hem erkekler için hem de kızlar için bulunan kıyafetler. İyi seyirler.
Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
To where we started out. Oh no. Oh no. Oh no.
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping love. Say there ain't no stopping love. No, there ain't no stopping love. There ain't no stopping love.
Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu nasıl buldunuz kesinlikle yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Hangi mobilyaları, renkleri, kıyafetleri ve diğer şeyleri nasıl buldunuz bunu da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yoruma da gemi yazmayı unutmayın. Gemi yazanlar ekstra kalp alır benden. Ve şimdi evet, video on dakika olmadığı için on dakika dansı geliyor.